Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Friday Night Funkin' oynayacağız arkadaşlar. Oha lan, ben güncellememiştim. Tekrar yükledim. Yoktu bende. Önceden oynamıştım. Hemen geçelim Garcelo. Garcelo modu çok zor. Ama telefondan, ben tablette pek zorlanmıyorum. Arkadaşım telefonunda kasıyordu. Ve küçüktü ya. Garcelo boşuna uğraşma aga. Kaşınma aga. Aga. Aga kaşınma aga. Bak bak bak. Garcelo boşuna uğraşma. Garcelo yine boşa sarmaya başladı. Garcelo boşuna uğraşma. Bitti. İkinci şarkıya geçiyoruz. 2 dakikada bitti lan birinci şarkı. Nervous. Acaba nasıl bir şarkı merak ettim. Bu biraz daha zor olacak ama çok az. Az önce konuşmadım çünkü canım çıktı korkudan. Kaybedeceğim diye. Bu niye Veda şarkısına çok benziyor? Ya da ben benzetiyorum.
Garcelo abim, kendini pek zorlama yani, öleceksin zaten. Hiç zorlama, hiç zorlama. Bak. Boşuna uğraşıyorsun Garcelo. Evet, şimdi Garcelo ölüyor. Garcelo ruh olacak şimdi. Aha, 2 dakika yine.